Kapadokya'da peri bacalarının arasında ata biniyor, yemek pişiriyor, enstrüman çalıyorlar. Onlar Nevşehir'in dört bir yanında yaşayan zihinsel engelliler. Cappadocia Engelli Yetenekler Derneği'ne ait sosyal sorumluluk projesiyle bir araya geldiler. Geçen yıl kapılarını açan okulda zihinsel engelliler engeli olmayan yaşıtlarıyla bir araya geliyor. Okulda müzik, resim, dans, el sanatları, aşçılık ve hayvan terapisi gibi 10 farklı eğitim atölyesi var. Bir ders programı yok. Çocuklar dilediği atölyeye katılmakta özgür.
Kimi asker, kimi palyaço, kimi kraliçe. Burası çocukların kostüm ve dans odası. Burada hem eğleniyor hem de hayal gücünü geliştiriyorlar. Burası da okulun ekim alanı. Çocuklar burada bitkilerini dikiyorlar. Bir canlının bakımını üstleniyor. Böylece sorumluluk duygularını pekiştiriyorlar.
500 çocuğun yararlandığı okul ücretsiz. Amaç çocukları hayatla kaynaştırmak, bir meslek sahibi olmalarına yol açmak.
Genelde aileler tarafından sorulan bir soru üzerine yola çıkıldı. Bütün ailelerin sordukları soru da şu: bizden sonra bu çocuklara ne olacak? Bu çocuklar hayata nasıl tutunacak?
Merkezde yerli ve yabancı 50'ye yakın gönüllü dönüşümlü çalışıyor. Aralarında üniversite öğrencisi de var, öğretmenler de.
Gelişimini normal tamamlayan çocuklarla aynı ortamı paylaşmalarını sağlıyoruz. Bu şekilde karşılıklı olarak pozitif etkileşim sağlıyorlar. Böylelikle kişisel gelişimlerine destek veriyorlar. Toplumda farkındalık yaratıyorlar.
Benim baykuşum nasıl olmuş? Çok güzel yapmışlar.
Her gün 3 ayrı grup kabul ediliyor okula. Ortalama 2-3 saat geçiriyorlar birlikte.
Onun hayata tutunduğu noktada bir şeyler yaptığını görmek çok bambaşka bir anlam taşıyan bir şey.